Felsefe çoğu zaman yalnızca aklın yolculuğu gibi görülür. Sanki bir filozof kitapların tozlu sayfalarında berrak düşüncelerle dünyayı çözmeye koyulmuş bir akıl işçisidir. Ama bazen felsefe yalnızca aklın değil, ruhun çalkantılarından da doğar. Tutkularla savrulan, inançla değişen, maceralarla geçen bir hayat. İşte Augustinus'un hikayesi budur. Onun felsefesi kalabalık şehirlerde, fırtınalı bir gençlikte, gözyaşlarıyla dolu gecelerde şekillendi. Bir gün hazların peşinde koşan bir genç, ertesi gün hakikatin peşine düşen bir filozof. Kimi zaman hevesleriyle darmadağın oldu, kimi zaman da inançla huzur buldu. Ama bütün bu fırtınalar sonunda tarihin en büyük filozoflarından birinin ortaya çıkmasına sebep oldu. Bugün onun bu inişli çıkışlı yolculuğunu izleyerek göreceğiz ki Augustinus sadece bir aziz değil, aynı zamanda Batı düşünce tarihinin temellerini atan en önemli filozoflardan biridir. Augustinus, 354 yılında Kuzey Afrika'nın küçük bir kasabasında Tagaste'de dünyaya geldi. Daha çocukluğundan itibaren iki farklı dünyanın arasında büyüdü. Dindar ve sabırlı annesi Monica'nın dualarıyla bedensel hazların peşinde koşan babasının hayat anlayışı arasındaydı yaşamı. Bu iki kutup onun iç dünyasında sönmeyen bir gerilimin kıvılcımını çaktı. Genç Augustinus öğrenmeye aç, keskin zekalı ve yetenekliydi. Retorik sanatında kısa sürede ustalaşmış, sözleriyle kalabalıkları etkileyebilecek bir yeti kazanmıştı. Fakat bu zeka ve başarı onu bir felsefi arayışa değil, çoğu zaman tutkulara ve hazlara sürükledi. Arzularının peşinde koştu ve doyumsuz bir kalbin huzursuzluğunu yaşadı. Ancak tam da bu çalkantılı yıllar onda bitmek bilmeyen bir soruyu büyütüyordu. Gerçek mutluluk nerede bulunur? Kitaplarda mı, zevklerde mi, yoksa insanın derinliklerinde mi? Bu soruya kolay cevaplar bulmaya çalıştı. Ama hiçbir şey ruhundaki boşluğu durduramadı. İşte bu gençlik yılları dışarıdan bakıldığında savruk ve dağınık görünse de aslında bir filozofun doğuşuna giden yoldu. Çünkü Augustinus hayatın en büyük sorunlarını yalnızca zihniyle değil, kalbiyle de taşımaya başlamıştı. Ve bu sorular onu kaçınılmaz olarak daha büyük arayışlara sürükleyecekti. Genç Augustinus, Tagaste'den Kartaca'ya, oradan da Roma'ya doğru yol aldığında yalnızca yeni şehirler değil, yeni fikirler de keşfetti. Onu en çok cezbeden dönemin etkili düşünce hareketlerinden biri olan Manicilik oldu.
Dünyadaki kötülükleri açıklayan ikili düzen fikri, yani ışık ve karanlığın mücadelesi onun zihnindeki sorulara basit bir yanıt sunuyor gibiydi. Bir süre bu öğretiye bağlandı. Hatta bu inancı savunarak çevresindekileri de ikna etmeye çalıştı. Ama çok geçmeden tatminsizlik başladı. Manicilerin vaaz ettiği düşünceler derin düşüncelere dayanmıyordu. Onların öğretileri Augustinus'un keskin zekasının sorularına cevap veremedi. Kendisini hakikate ulaştıracağına inandığı yol bir süre sonra hayal kırıklığına dönüştü. Bu hayal kırıklığı ise onu şüpheciliğe savurdu. Acaba hakikat gerçekten bulunabilir miydi? Augustinus bu dönemde bir yandan retorikte başarıdan başarıya koşuyor, öte yandan iç dünyasında belirsizliklerle boğuşuyordu. Zihnindeki fırtınalar bir türlü dinmiyordu. Fakat bu sorgulamalar yüzeysel bir isyan değildi. Onu yavaş yavaş aklın sınırlarını fark etmeye ve insanın iç dünyasında saklı olan daha derin bir gerçeğe yönlendirmeye başladı. Sanki bu düşünce Augustinus'u hazırlıyordu. Bir sonraki büyük dönemecine, yani inançla karşılaşmaya adım adım yaklaştırıyordu onu. Augustinus'un yolculuğu onu sonunda Milano'ya götürdü. Burada imparatorluk şehrinin görkemi içinde parlak bir retorik öğretmeni olarak ün kazandı. Salonları dolduran öğrenciler onu dinliyor, zekası ve söz ustalığına hayranlık duyuyorlardı. Dışarıdan bakıldığında başarıya ulaşmıştı. İtibar, makam, şöhret. Ama iç dünyasında fırtına bir türlü dinmiyordu. Hangi yolun onu aradıklarına götüreceğini bir türlü bulamıyordu. İşte Milano bu yüzden yalnızca kariyerinin zirvesi değil, ruhunun en büyük çalkantılarının da mekanı oldu. Hayatındaki iki etkili figür onun bakış açısını değiştirmişti. İlki annesi Monica'nın bitmeyen dualarıydı. Yıllardır oğlunun kurtuluşu için gözyaşı döken, sabırla bekleyen bu dindar kadın, Augustinus'un kalbinde sürekli yankılanan bir vicdan sesi gibiydi. İkincisi ise Milano'nun ünlü piskoposu Ambrosius'tu. Augustinus ilk kez onun vaazlarını dinlediğinde şaşırmıştı. Çünkü Ambrosius'un dili alıştığı öğretilerden farklıydı. Onda hem retorik ustalığı hem de derinlik vardı. Anlattığı inanç içi boş, zayıf kalmış bir teslimiyet değildi. Akılla da uyumlu, insanın kalbine hitap eden bir yoldu. Augustinus, Ambrosius'ta hem bir bilgeyi hem de bir öğretmeni bulmuştu. Fakat bu yeni ışık eski gölgeleri hemen dağıtmadı. İçinde hala bir savaş sürüyordu. Bir yanda gençliğinin tutkuları, hazların cazibesi, alışkanlıklarının zincirleri. Diğer yanda ise gerçeği arayan zihin çağrısı. O kendi deyimiyle iki kalbin çatıştığı bir savaş alanına dönüşmüştü. Bir tarafıyla Tanrı'ya yöneliyor, diğer tarafıyla eski arzularına yeniliyordu. Bu çalkantı aylarca devam etti. Ta ki bir gün Milano'da bir bahçede ruhu artık dayanamayacak kadar sıkışana dek.
Gözyaşları içinde yere kapandı. O an sanki kalbi parçalanmıştı. İncil'i açtı ve ilk gördüğü satırlar hayatını değiştiren çağrı oldu. İşte o an sağa sola savrulan filozof inançla yeni bir doğuş yaşadı. O andan itibaren artık sadece retorik hocası değil, inançla aklı birleştiren bir anlayışın temsilcisi olarak yoluna devam edecekti. Çünkü Augustinus anlamıştı. Gerçek dönüşüm yalnızca akılda değil, ruhun derinliklerinde başlardı. Augustinus'un Milano'daki dönüşümü onun yaşamını kökten değiştirdi. Vaftiz olduktan sonra retorik kariyerini bıraktı. Bedensel hırslarından vazgeçti ve kendini bütünüyle düşünceye, yazgıya ve Tanrı'ya adadı. Ama bu dönüşüm onun aklını susturmadı. Aksine aklını inancının hizmetine sundu. İşte bu nedenle Augustinus yalnızca bir din adamı değil, felsefe tarihinin en özgün düşünürlerinden biri olarak anılacaktı. Onun kaleminden çıkan eserler hem kişisel itirafların hem de evrensel sorunların izlerini taşır. Confessiones yani itiraflar belki de felsefe tarihinin en samimi metinlerinden biridir. Burada yalnızca günahlarını değil, aynı zamanda insan ruhunun en derin ikilemlerini ortaya koyar. Şehvet, gurur, hırs, şüphe. Bunların hepsi Augustinus'un kendi kalbinde yaşadığı gerçek çatışmalardı. Ama o bu çatışmaları anlatırken aynı zamanda evrensel bir soruya cevap arıyordu. İnsan kalbi nerede huzur bulur? Onun cevabı açıktı. Kalbimiz huzur bulmaz, ta ki Tanrı'nın huzurunda dinlenene kadar. Bu cümle yalnızca bir inanç ifadesi değil, aynı zamanda insanın varoluş anlayışına dair felsefi bir tespitti. Öte yandan Roma İmparatorluğu'nun çalkantılı yıllarında kaleme aldığı De Civitate Dei yani Tanrı'nın şehri, Augustinus'un düşüncesini kişisel boyuttan çıkardı. Onu tarihsel ve evrensel bir boyuta taşıdı. Roma barbar istilalarıyla sarsılırken pek çok kişi Hristiyanlığı suçluyordu. Augustinus ise tarihe yeni bir anlam verdi. İnsanlığın tarihi iki şehrin mücadelesi olarak okunabilirdi. Biri Tanrı'nın sevgisiyle kurulan Tanrı'nın şehri, diğeri dünyevi arzularla kurulan insanların şehri. İmparatorluklar yıkılır, şehirler yanar, krallar değişir. Ama Tanrı'nın şehri yıkılmaz. Çünkü o, Tanrı'ya yönelmiş kalplerin içinde var olur. Bu yalnızca bir dini yorum değil, tarihin anlamına dair ilginç bir felsefi açıklamaydı. Hegel'in diyalektik tarih yorumunu da etkileyen çok önemli bir perspektif sunuyordu.
Pek tabii Augustinus'un felsefi katkıları bunlarla da sınırlı değildir. O hayattaki tercihlerimiz sorununu derinlemesine incelemiştir. İnsan kötülüğü neden seçer? Tanrı iyi ise ve her şeye gücü yetiyorsa kötülük neden vardır? Augustinus'un yanıtı yüzyıllarca tartışılacak kadar etkiliydi. Kötülük tek başına her şeyden uzak bir varlık değildir. İyiliğin bozulmuş hali, yani bir yokluktur. İnsan davranışlarını Tanrı'dan kopardığında kötülüğe düşer. Ayrıca iyilik ve kötülük insan için geçerlidir. İnsana zarar veya fayda verir. Tanrı bundan etkilenmez. Bu insan için bir sınavdır. İnsanın kendi bilgi eksikliği ve her şeyi bilmiyor oluşu onun bazı şeyleri iyi veya kötü değerlendirmesine sebep olur. Augustinus'un bu yorumuyla insanın seçme hakkı anlayışı, insanın sorumluluğuna dikkat çeken felsefi bir çözüm haline geldi. En ilginç düşüncelerinden biri de zaman anlayışı üzerineydi. Augustinus itiraflarda şunu sorar: Zaman nedir? Ve kendisi şöyle yanıtlar: Kimse bana sormazsa biliyorum ama soran olursa bilmiyorum. Bu alçak gönüllü itiraf onun zaman üzerine yaptığı derin düşüncelerin başlangıcıdır. Ona göre zaman basit bir akış değildir. Anlaşılması çok zordur. Hatta belki de insanlar tarafından kavranması mümkün değildir. İnsan zihninin üç boyutunda yaşar. Geçmiş hafızadır, gelecek beklentilerdir ve şimdi ise anlık bilinçte vardır. Bu görüş modern felsefenin zaman ve metafizik incelemelerinin öncülerinden biri sayılır. Bütün bu düşünceler bize şunu gösterir. Augustinus'un felsefesi yalnızca inanç bazlı bir savunma değildir. O insanın en temel sorunlarına dokunmuştur. Tercih hakkı, kötülük, zaman, mutluluk ve tarihin anlamı. Ve bu düşünceleri soyut bir alanda değil, hayatının fırtınalarının tam ortasında yoğurmuştur. Bu yüzden onun felsefesi yalnızca bir sistem değil, bir yaşam deneyimidir. Orta Çağ boyunca onun düşünceleri hem teolojinin hem de felsefenin yönünü belirledi. İnsanların tercihleri, kötülük problemi, zaman gibi konularda geliştirdiği fikirler yalnızca Hristiyan dünyasını değil, Batı düşüncesinin tamamını derinden etkiledi. Onun mirası olmadan ne Batı felsefesi ne de modern felsefenin temelini oluşturan Orta Çağ skolastik felsefesi düşünülemezdi. Thomas Aquinas'tan matematik ve mantık ustası Leibniz gibi modern dönemin filozoflarına kadar pek çok düşünür, düşüncelerini onun felsefesi üzerine geliştirdi. İşte böylece Augustinus'un kendi zihin ve kalp serüveni yüzyıllarca devam eden Batı felsefesi geleneğine ışık tutmuş oldu.